Bu sene çok şükür yine bir rekor bir katılım, bin dokuz yüz elli civarı kuş katıldı. Bu yani Yorkshire Kanarya ırkının aynı anda yarıştığı bir rekor sayılır. Yani sadece Türkiye'mizde değil, dünya için rekor bir katılımdır. Güzel bir yarışma oldu çok şükür. Hayırlısıyla tamamladık. Seçimlerimiz burada. Yorkshire en iyi yediği seçtik. Yaklaşık bin dokuz yüz elli tane kuştan. En iyi yedi tane kuş şu anda burada seçilmiş durumda. Diğer kendi kategorilerinde derece yapan yüz kırk dokuz tane daha kuş var.
Şimdi e, bu Edremit'te bizim düzenlediğimiz artık yedinci, altıncısı ve artık geleneksel bir e, yarışma haline geldi. Türkiye'nin her yerinden bütün Yorkshire severlerin buluştuğu dünyanın en büyük Yorkshire Kanarya yarışması.
Dünya kayıtlarına geçmiş en büyük yarışma şu anda ikincisi, yani yine kendi rekorumuzu kırdık. Egal etmiş olduk. E, dünyanın en büyük Yorkshire yarışması Edremit'te yapılıyor. Bunu biz demiyoruz, bunu Avrupalılar söylüyor, bunu dünya söylüyor. Zaten yarışmamıza gelen hakemler e, birisi Belçikalı, birisi İrlanda'dan, ikisi İtalya'dan geliyor. Hepsi uluslararası hakemler. Değerlendirmeler şeffaf bir şekilde yapılıyor. Herkesin bir yıllık emeği var. Çok büyük emekler, çok büyük zaman harcanan bir e, hobi bu. Tabii e, Kanarya sever de, özellikle Yorkshire ırkını sever de Türkiye'de inanılmaz fazla. E, son on yılda daha da arttı. Artarak da devam ediyor. Edremit'te bizim e, Yorkshire üretim işi son beş yılda inanılmaz arttı. Yani mesela şöyle düşün. Bizde Türkiye'de üç tane resmi kulüp var. Bir tanesi İstanbul, bir tanesi İzmir, diğeri Edremit. Yani büyük iller arasında e, Türkiye'de ve en son Edremit bir ilçe olmasına rağmen en büyük yarışlarda biz Edremit olarak organize ediyoruz.
Bu yarışmada salonun Best in Show oldum. Ee, ayrıyeten Buff Sarı kategorisinde iki, Buff Sarı erkek kategorisinde bir, intensif e, dişi kategorisinde yine bir, Buff Ahraç kategorisinde yedi oldum. Çok büyük bir organizasyon. Emeğe geçenlere gerçekten e, saygı duyarak teşekkür ediyorum. Bizler bin yüz kilometreden geliyoruz. Zor şartlarda e, imkanın dahilinde kuşlarımızı gelip yarıştırıyoruz. on kuş getirdim. Bunların dördü derece aldı. Birisi Best in Show oldu. Allah'ıma şükrediyorum.
Ee, yirmi kuşla katıldım. Ee, bir bir, best iki, e, üç oldum. Bu dereceleri aldım. Keremine şükür. Binlerce şükür.
Bu yarışmaya kuşlar nasıl hazırlanıyor? Neler yaptırıyorsunuz?
Ya işte yarış, yarış kafeslerine koyuyoruz. Antrenmanlarını yaptırıyoruz. Öyle hazırlıyoruz.
Antrenmanlarda ne var mesela? Ne yaptırıyorsunuz?
Ya el hareketleri kafesin etrafında. Öyle yani.
Teşekkür ederim. Her yıl Edremit'teki Yorkshire yarışmasına katılıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber Mersin'den geldik, Adana'dan geldik. Güzel dereceler yaptık. Çok güzel bir organizasyon oldu. Dünyada bir numara. Rekor kırdık. Biz e, özellikle Kanarya'nın bu ırkına, Yorkshire ırkına sevdalıyız. Biz onlarla yatıp onlarla kalkıyoruz. Benim en büyük hobim bu. Onlarsız yaşayacağımı zannetmiyorum. Düşünemiyorum yani.